Merhaba arkadaşlar. Sistem ve Network derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önceki dersimizde e, D H C P kurulumunu yapmıştık. Gerekli yapılandırmalarını tamamlamıştık. Scope oluşturduk. Filtreleme, rezervasyon ve sınıf oluşturarak ilgili sınıftan I P almayı sağlamıştık. E, D H C P'yi bu şekilde kapatmıştık. Artık yeni bir derse geçiyoruz. Bugünkü dersimizin konusu e, D N S Server, D N S kavramları ve e, kurulumu olacak. D N S nedir e, diyeceğiz. Öncelikle D N S nedirle başlayalım. E, yani en basit haliyle şöyle diyelim. D N S I P isme ya da ismi I P'ye çeviren sistemdir. Bu şöyle e, en basit haliyle tanımı e, bu diyebiliriz. Bunun için şöyle örnek verebilirim. Örneğin w w w nokta google nokta com google nokta com'a ben google nokta com yazdığım zaman direkt e, şöyle yapalım. w w w nokta google nokta com dediğimde gördüğünüz gibi direkt Google'a gidiyorum. Peki Google'ın I P'si var mıdır? Google, e, Google'a beni e, nasıl yönlendirdi? Şimdi bu sorunun cevabını şöyle örneklendirelim. Ping komutunu biliyorsunuz. Zaten e, daha önceden de örnek yapmıştık. Google'a bir ping atalım. Ping w w w nokta google nokta com. Şu an Google'a ping attığımda yanında bir I P adresi var gördüğünüz gibi. Ben bu I P adresini kopyalıyorum. Yeni bir sekme açıp şuraya yapıştırıyorum. OK diyorum. Evet, gördüğünüz gibi beni google nokta com'a attı. Yani ne yapmış oldu? Ben şunu, ben şu I P adresini yazdım, buraya gittim. Düşünün bu e, internet üzerinde bu şekilde onlarca, yüzlerce, hatta binlerce web sitesi e, ya da sunucular var. Bunlara ulaşmak ve bunlara ulaşmak için bunların her birinin e, I P adresini aklımızda tutamayız. Tutamayacağımız için de e, bunlar belli sunucularda tutuluyor ve e, sunuculara sorgu yapıp bu şekilde ben nasıl ping attıysam google nokta com'a e, bu pingin cevabını şurası verdi ve ben bu I P'yi direkt buraya yazdığımda da gide-, gidebiliyor oldum. Aslında D N S server'ın e, genel görevi bu. Rehber gibi düşünebilirsiniz. E, nasıl telefon numaralarımızda belli başlı birçok numara var ve bu numaraların hepsini aklımızda tutmuyoruz. Ne yapıyoruz? Telefon rehberimize kaydediyoruz. Bu rehber üzerinden e, kişileri arayarak ulaşıyoruz. D N S Server da aslında tam olarak budur. D N S Server'ın görevi. Şöyle yapalım biz. Benim kendi network'üme bir bakayım.
Ethernet yüz doksan iki, e, benim Wi-Fi ağım bu. Aldığım I P e, bana e, şey tarafından, servis sağlayıcım tarafından verilen I P adresim bir nokta yüz beş, D N S sunucum bir nokta bir, yani benim gateway'im. Fakat e, Telekom'un kendi, e, Telekom üzerinden alıyorum ben interneti. Telekom'un kendi D N S'leri e, bunları bulmamı sağlıyor. Yani D N S ayarlarını değiştirip şu, şu şekilde özellikler deyip buraya e, elle manuel bir I P verip D N S'i de farklı bir D N S adresi verip e, kendim de tanımlayabilirim. İlgili D N S sunucularından gerekli adresleri alıp yine internete çıkıyor olabilirim. E, bizim mesela e, Türkiye'de bazı yasaklı sitelerde biliyorsunuz direkt D N S değiştirip e, X bir siteye veya herhangi bir siteye erişim sağlanabiliyor ya da bir V P N yapısı yap-, sağlan-, kurularak bunu onun gibi düşünebilirsiniz. Yani D N S server kısaca bir rehber görevi görüyor. Biz D N S üzerinden, e, bu I P'lerin karşılığını bulup internete çıkıyoruz. E, bunları bu şekilde düşünebilirsiniz. D N S server kurulumuna geçmeden önce onlardan da bir bahsetmiş olduk. Onun dışında D N, e, D N S aynı zamanda client'ların, e, bu Active Directory kurduğum yapı vardı. Şurası. Client'ların, e, A D Active Directory tarafında bunu kurduğum zaman Users and Computers'ı açayım bir. Hatta D N S'i de açayım şurada Tools. Active Directory kurduğum zaman şurada bir D N S server da kurulmuştu. Tools'tan açıyorum onu. Server bir Lookup zone'ların içinde yasin nokta local, yasin nokta local'in içinde Server bir ve Server iki, e, hostlarım burada kayıtlı gördüğünüz gibi. Windows on Client'ı domain'e dahil etsem buraya, e, hangi isimle koyarsam burada o da gözükecekti. Çünkü otomatik olarak Active Directory üzerinden, e, D N S birbiriyle entegre çalışıyor ve burada direkt, e, Windows onu dahil ettiğim zaman buraya direkt bu, bu kısma düşecek. E, bundan dolayı bu servisi doğru bir şekilde konfigüre etmezsek, e, clientlarımızın serverlara ya da serverların clientlarımıza erişi, e, yani erişimi mümkün olmayacak. Bu da ciddi bir network problemi doğuracaktır. Yani birbirimize ulaşamayacağız bu şekilde. O sebeple mantıklı bir yapı kurmalıyız ve, e, kurduğumuz, yani kurduğumuz konfigürasyonları doğru ayarlamalıyız. Buna dikkat etmeliyiz. D N S kurulumuna geçmeden önce bunları, e, bilmekte yarar var. D N S server'ı kuracağım. Şimdi diyeceksiniz bu server üzerinde nereden geldi? Dediğim gibi Active Directory biz kurarken D N S server Yasin Local'in içinde otomatik olarak zaten biz onu işaretledik, kurduk. Burada lookup zone yapımızı yaptık. Otomatik olarak kayıtlar buraya düşmeye başladı. Şimdi biz Server ikide yeni bir D N S server kuracağız. Ee, bunun üzerinden, e, işlemlerimizi yapacağız.
Şöyle Server biri kapatalım. Server ikiye geçelim ve Windows on Client makinemizden de birkaç sorgu atalım. O ara o makinemiz de açılsın. Server iki makinemizi açalım. Şifremizi girelim. Şifremizi girdikten sonra burada bir D N S e, server yapılandıralım. Aynı şekilde D N S kurulumunda Add Roles and Features ya da Manage'den Add Roles and Features diyerek kurulumu başlatalım. Şurayı da ekranı genişletelim. Kurulum adımlarımızı geçelim. Next, rol kurulumu doğru. Hangi makineyi kuracağım? Server ikiye kuracağım. Server iki üzerinde e, yapılandıracağım. Hangi servisi kuracağım? Hangi sunucuyu kuracağım? D N S Server işaretliyorum. Features'larımızı da kursun. Bir doğrulama hatası aldık. Evet. Neden aldık? İşte bunları e, bu şekilde görerek yapmak daha iyi oldu bizim için. E, Server iki Yasin Lokal No Static I P adresi hatası verdi. Yani biz bunu normalde hatırlarsınız e, D H C P kurduğumuzda şuradan aldırmıştık. D H C P'yi açalım hemen. O hatayı da görmüş olalım. Tools'tan D N S'imizi, e, D H C P'mizi açalım. Server ikinin de e, oradan otomatik I P aldığını yani göstereceğim. Daha sonra manuele çevireceğim. Kurulumu öyle devam edeceğim. Hata da e, otomatik olarak kalkacak. Adres listesi evet, ser, e, Server iki Yasin Lokal burada. Buradan aldığı için ben bunu otomatiğe çekeceğim. Şunu cancel yapıyorum. D N S Server kurulumuna geçmeden önce I P'mizi de herkes bu şekilde görmüş olsun ki e, hata varsa kendileri de düzeltsin. Statik bir I P vermiş olmamız gerekiyor. Çünkü statik I P vermezsek I P değiştiği an D N S'e erişim olmayacak. E, o sebeple buraları doğru ayarlamak lazım. Buna tekrar on nokta üç diyeyim ben. on iki burayı da on nokta üç verelim. iki yüz elli beş sıfır. D N S olarak da kendini tanımlayalım. yüz doksan yüz altmış sekiz on nokta üç. Yani normalde server biri tanı tanıyordu. Biz bu sefer bu makine üzerinde server iki yapılandırıyoruz. Bu sefer kendini D N S gör diyelim. OK diyelim. Şimdi kuruluma tekrar devam edeceğim. Göreceksiniz bu hata e, ortadan kalkacak. Tekrar details diyelim. Tamam, on nokta üç I P'mi verdim. Add role and features. Tekrar devam edelim kurulumumuza. Next.
Rol kurulumu next. Server ikiye kuracağım, doğrudur. Ne kuracağım? D N S server kuracağım. Eklentilerimi de ekle. Şu an e, algılayamadı sanırım. Şöyle yapalım. Cancel diyelim. Bu ekrandan çıkmadan önce şuradan da cancel diyelim ve şurayı bir yenileyelim. Burayı yenilediğimiz zaman statik I P adresi şuradan lokal server'dan ben takip edeceğim. Henüz oluşmadı. O sebeple bize e, hata devam ediyor. Şurayı tekrar yenileyeyim. Evet, dashboard'umu yeniledim. Lokal server'a gittim. Şu anda on nokta üç statik verdim. Hata vermemesi lazım. Add role and features. Next diyelim. Rol kurulumu next. Server iki next. D N S server kuracağım. Add features ekle next. Gördüğünüz gibi artık bu alanda bir hatayla karşılaşmadım. Gerekli e, features'ları da ekle dedim. Next dedim ve e, gerek gereksinim duyarsan makineyi restart et dedim. Şu anda D N S server kurulumumu başlattım. Şurayı normale alabilirim. Az önce D N S server ile ilgili e, hatada e, neden olduğunu söyle, söylemiştim size. Burada biz D H C P server üzerinden I P aldırdık. Yani buradan e, network ayarlarını otomatiğe çektim ve D H C P'den aldırdığım için statik bir I P olmadığından rol kurulumunda e, hata verdi bana. Ben Wizard'ı yeniledim. Statik bir I P adresi tanımladım Server ikiye. D H C P kurulumunu o şekilde başlattım. Şu anda Server iki Yasin Lokal üzerinde e, D H C P kurulumunu yapıyor. Ona başladı. D H C P kurulumundan sonra ne yapacağız? E, Windows on Client makinemize birkaç sorgu yaptıracağız. Hem buna hem buna tanımlatacağım. Ona göre oluşturduğum sorguları e, Windows on Client makinemizde D N S Server'a nasıl sorgu soruyor, o, e, sorgunun cevaplarını nasıl alıyor, tanımladığımız sunucudan mı alıyor, tanımlamadığımız sunucuya nasıl tepki veriyor gibi e, olayları uygula, uygulayacağız. Bunların adımlarını yapacağız. Server iki makinemize e, D N S Server kurul, kuruluyor şu anda. D N S nedir'den bahsettik. D N S'in kurulumunu yaptık. Bir dahaki dersimizde de dediğim gibi Windows on Client makinemizde belli başlı sorgu çeşitlerini yapalım. Derslerimize bu şekilde devam edelim. D N S Server kurulumunu e, bu şekilde tamamlamış olduk. Diğer derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.